Videoya geçmeden önce eğitim hakkında birçok videolar çekiyorum. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Faruk Dursun. Bugün sizlerle beraber Instagram'da nasıl mavi tik alırız, hesabımızı nasıl bir onaylı hesaba dönüştürürüz, bunun anlatımını yapacağım. Piyasada 3 milyar, 3,5 milyar, 4 milyar, 5 milyar diyen insanlar var mavi tik başvurusu için ya da mavi tik aldırtmak için. Peki bu doğru mu? Hani para alıp mavi tik yaptırmak. Evet arkadaşlar, bu doğru. Bunu yapan kişiler de zaten ünlü ve tanınan bir kişiler yani. Şöyle marka hesabı olur ya da herhangi bir şey olur. Bu hakkında tanınmış kişiler yapıyor aslında bunu. Şöyle anlatayım. Mavi tik almak için öncelikle gerekli olan şey, para vermek istemiyorsanız yapmanız gereken şey haber ya da bir makale sitesinde ya da herhangi bir güzel bir popüler bir haber sitesinde adınızın geçmesi, makalenizin olması gerekiyor. Bu çok iyi bir yöntem arkadaşlar. Eğer böyle iyi bir haber sitesinde haberiniz varsa mavi tik alma konusunda çok iyi avantaj sağlarsınız arkadaşlar. İkinci yöntem de arkadaşlar hesabınızın aktif ve iyi olması lazım. Yani aktiften kastım şu, yüksek takipçili olması lazım. 15-20K hesaplar idealdir. Yani o hesaplar mavi tik alabilir. Bundan 2 sene önce 13K'lık hesabımda mavi tik vardı benim. Tabi Instagram ondan sonra anlayıp kaldırdı. Bayağı bir uzun sürmüştü. Bir sene 2 sene. O da benim salaklığımdan kaldırdı Instagram. Eğer düzgün kullanırsanız zaten Instagram çok kolay kolay mavi tikinizi geri almaz. Hesabınızın yüksek K takipçili olması gerekiyor demiştik. 15 ya da 10K ideal ve 15 ve 15K üstü hesaplar idealdir arkadaşlar. Hesabınızın aktif olması gerekiyor. Peki nasıl olacak derseniz de aktif değil ya da bot takipçi derseniz de Instagram takipçi beğeni yorum attırabilirsiniz. Bir sürü takipçi beğeni yorum siteleri var arkadaşlar. SMM paneli olan arkadaşlar var. Onlarla anlaşıp oto beğeni paketleri, oto takipçi paketleri yaptırabilirsiniz. Yorum attırabilirsiniz ya da kaydetme attırabilirsiniz, keşfete düşürebilirsiniz. Yani birçok sosyal medya işlemleri var bu konu hakkında. Birçok bulabilirsiniz. Peki nasıl yapacak sorusuna gelirsek her şeyimizi yaptık. Haber sitesinde makale yaptırmak için yapmamız gereken şey, yani haber sitelerinde 2,5-5 milyar vermek yerine yani bu yöntem daha iyi olacaktır arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim lafı uzatmadan.
Mobil sürüm Instagram'a giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede bulunan 3 çizgiye tıklıyoruz arkadaşlar ve ardından ayarlara basıyoruz. Biraz aşağı indikten sonra yardım kısmına tıklıyoruz ve sorun bildir diyoruz. Sorun bildir. Burada 3 sekme bulunuyor. Önümüze 3 tane bir sekme çıkıyor. Ardından görüş bildire tıklıyoruz ve burada yabancı olarak bir açıklama yazıyoruz. Yani mavi tik başvurusu için yabancı bir açıklama yazıyoruz. Bu açıklamayı ben size aşağıda videonun altında vereceğim zaten. Açıklamayı XXX diye yazdıktan sonra mesela işte sallıyorum blue tick işte açıklama var burada, salla salla. Ardından aşağı indiğimizde işte Instagram username İşte bir Faruk W. Aşağı iniyorum. My Real Name Surname yazıyorum ve buraya da Faruk Dursun yazıyorum. Aşağı indikten sonra biraz daha inandırıcı arttırmak için kendinize fake hesaplar açın. Mesela yani nasıl bir fake hesap olsun? Ne bileyim işte bir Faruk, şöyle göstereyim isterseniz. Bir Faruk fan, ne bileyim Faruk Dursun fan falan filan, işte onun gibi böyle fan hesaplar falan kurun ki inandırıcılık arttırılsın. Ardından bunu yazdıktan sonra artıya basıyoruz ve ekran görüntüsü ala tıklıyoruz. Kendi profilimize girdikten sonra çeke basıyoruz ve ardından göndere tıklıyoruz ve size zaten bildirim geliyor. Bildiriminiz alındı, onay alındı. Böyle mavi tik başvurusu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İnandırıcılığı çok iyi yapmanız lazım. Söylediğim yöntemleri kullanırsanız %80, %90 mavi tik alma şansınız olur arkadaşlar. Onun dışında hani insanlara para vermemeniz için ya da ücretsiz bir şekilde nasıl mavi tik alırız gibi bu soruları kafanızda oluşmasın diye bunları gösterdim arkadaşlar. Zaten mavi tik alan kişiler de işte hesabında ya da kendi web sitelerinde çok büyük, hani sağlam ya da çok popüler olan haber siteleri sahipleri böyle şeyler yapıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu yöntemleri yaparsanız kullanıcı adı alırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.